<clears throat> Herkese iyi günler arkadaşlar. Size bu videoda anlatacağım şeylere çok dikkatli olmanızı rica ederim. Arkadaşlar, R X alacağım diyen, R X sevenler diyen öncelikle şunu göze alsın. Bu motorun silindir hacmi ufak olabilir ama verdiği güç çok fazla, aşırı çok fazla olduğu için bu motora gaz verirken çok dikkat edin. Gazı verirken arkadaşlar her an takla atacakmış gibi verin yani. Aa derseniz sen attın mı diye, ben attım. Neden attım? Birinci viteste